Herkese merhaba arkadaşlar. Biz
O ne biçim başlangıç oldu lan?
<laughs> Ben nereden bileyim?
Allah.
<laughs>
Bak bunu sayfaya koy işte.
Evet işte arkadaşlar.
Sen çekiyorsan bir çek.
Şu sayfayı beğenirseniz Allah rızası için beğenin. Yani şu görüyorsunuz deli hayaller. Ama yazısı farklı. Bunu ben videonun
Aa babaanneniz öpeyim. Ha lan. Nasıl kaydediyoruz biliyor musun?
linki ben bunu videonun açıklama kısmına koyarım şu linki. Beğenirseniz iyi olur.
Sanki YouTube'a koyacağım.
Daha bugün açtık YouTube kanalı da bugün. Hani
Sanki YouTube'a koyacağım.
lan
Arkadaşlar bu sayfayı beğenirseniz siz bu sayfayı beğenin.
aynen.
Böyle diyeyim yani. Komik komik. Ya bugün niye Türkçem yok benim?
Aynen dilim dönmüyor. Dilim zaten dönmez de.
<laughs> Evet, sayfanın bir kısa fragmanını gösteriyorum sizlere. Tamam, bitti.
Bu ne lan?
<laughs>
Kanka espri yapayım mı? Dün gece bir taksi çevirdim hala dönüyor. <laughs> Nasıl git lan?
Korsancıyız. Hep korsan işlerin peşindeyiz.
Aynen.
Bir arkadaşlar bir abone olun ya. Hiç abonem yok.
Aynen. Lan bir tane çocuk gördüm. Introsu bok gibi yani ne diyeyim, videoları da bok gibi. Hiç 2-3 tane video paylaşmış. Konuşamadım. 3 tanesi de çok kötü yani bok gibi.
<laughs>
Ne diyeyim size, 300 mü ne 500 mü ne abonesi var. Biz kaç tane video var? Benim değil, Emir'in var. Kaç?
Kimin lan?
25 tane mi ne abonesi var.
Benim 25 abonem yok ki lan.
Adalet nerede?
Benim 10 abonem var.
Adalet nerede? İşte 10 abone. Adalet nerede?
10 da yetmez.
Adalet nerede amına?
Onda 6 video var. Introsu bok. Kaç kişi abone? Bizde 10 video var. Intro ay 10 diyorum ya. 27 mi 26 mı ne? Intro süper. Lan 10 abone, 10 abone var ya.
Ha konuşamadın ama.
Türkçe'de sokayım. Belki de.
<laughs> Aynen. Dur lan. Hapşurunca kızlar ıpşı, erkekler hop hop dedi. <laughs> Hop.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar sayfa çok güzel bakın. Beğenin diyorum size.
Aynen. Bak görüyorsunuz burada bir sürü gönderi var. Hepsi de komik yani. Sayfamız tamamen komiklik üzerine kurulmuştur. Ara sıra da böyle fıkralar olur. Yani komik fıkralar.
Versiyonlar olur. Mesela biz Vine Türkiye'nin berber versiyonunu Minecraft'ta yapmaya çalıştık da boka sardık. Yine de yükledik.
Aynen. <laughs> Oha ne oldu?
Kapat.
Ne oluyor lan? Lan dur. Ama lan nereden çıktı bu? Ha, neye tıkladım?
Yok.
Neye tıkladım ben?
Ne?
<laughs>
<laughs>
Hiçbir yere tıklamadım, bu çıktı. Oh gülme.
Arkadaşlar şu oyunu aldırmayın bu oyunu diyoruz.
Hadi. Neyse ben videoyu kapatacağım. <laughs> Bu ne lan?
Ya Oktay kapatmadan önce